Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Murder Mystery iki oynuyoruz. Ay Murder Mystery iki diyorum. Murder versus Düellosu oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Hayır lan sen kimi şekil yapıyorsun la? Şekil yaptı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Murder versus Şerif düellosu oynuyoruz. Az önce diyemedim, pardon. Evet arkadaşlar. Karşımızdaki adam Prola. Beş kere kazanmıştım diye hayır yapamazsınız bunu bana. Beş kere kazandım üst üste. İzin veremem. Sakın izin verme he. Ya kanki dal lan. Ya ne biçim oynuyor ya? Biz kaç kere beş kere yenmiştim adamları. Senle hiç oynanmaz. He. Söyleyeyim. Bot gibi oynuyor hemen. Benim gibi pro oynayacaksın işte. dört bir şu an yeniliyoruz. Benim sayemde bir olduk. Farkındaysan. Allah Allah. Ya bot gibi yeniliyoruz lan. Bir şey yapmıyoruz zaten. Aha. Beş kere bitti ya. Beş kere kazanmıştım Allah aşkına ya. Bir, bir kere azal. Adam şimdi beni beş kere mi aldı Gege?
Ne?
Gel. Gel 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 gel. Geleyim. Geleyim. Arkadaşlar. Çok iyi oynayacağız biz ikimiz değil mi? Evet. Onunla kimse oynayamaz. Evet arkadaşlar. Oo, birisi geçti karşımıza. Hayır hayır hayır. Gel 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 gel. Gel. İşte gel gel gel. Olmaz gülü gülü gel bile bil. Vallahi satıyordu ya abisi de. Vallahi satıyordu iyi.
Evet.
Sattın da bak sattın. Çok güzel satıyorsun ha.
Yemin et. Aynen kanka, benim de biraz daha süren Muharrem İnce'm var.
Faşıl sus ya sus.
Sen sus lan.
Evet arkadaşlar.
Hoppala yavrum yaz geldi. Hoş geldin.
Ya sıkamadım ya adama. Ne şöyle dalayım hızlıca. Gelirler bilirler bir şey yaparlar işte. Evet arkadaşlar. Bir kill daha aldım. Şimdi dalıyoruz. Ve bunu öldürüyoruz. Öldüremiyoruz. Da diyebiliriz. Ya sen de herkes öldürüyor ya. Bizi bıraksaydın. Ben şu gıyı bana bırak. Allah'ım.
Bak bir çalıma bak. Gel top almaya çalış benimle. Gel top almaya.
Lan orada mıymış? Ben nereden bileyim? Hiç görmedim arkadaşlar. Bir kill. İki kill. İşte böyle bu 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 baba bu baba baba. Neyse de. Saçma şarkılar okuyorum işte böyle. Gel. Kızımızdan dağılıyor yakalar. Yakalar. Hadi yakalar. Zor. Agalar ya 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 dedi şeklim işte de. Başlar. Arkadaşlar orada bula bilmiyorum la. Gıcık edeceğim. La. Ya tam zıpladığımda vurdu la. Kızın tabancasına bak, çok değişik. Allah Allah. Bir de fena oynuyor ha. Sen de fena oynuyordun. Onun hakkını almak gerek. Arkaca oynuyor. Ahahaha. Ya o bota mı yenileceksin? Oğlum bot lan o bot. Zıplayan işte botu böyle öldüreceksin yani. Bak benim sayemde kazandım. beş beş bin iki yüz beş beş kill aldık. Gel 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 birader gel. Elmalarım tertemiz gel. Nane şekeri güzel şekerler. Şaka yaptım. Hayır kanki ben seninleydik ya. Hani biz ikimiz oluyorduk sonra o ikisi. Sonunda işte bu.
Kılıcına ne oldu?
Ya zaten rengi rengi de değiştirdim. Ya arkadaşlar lan bunlar ne la? Biz bunlarla anca Anca yenmeyi başarırız. Ya da yenmeye başaramayız. Kim bilir? Kim bilir? Kim bilir? Tamam, o güçlüyü öldürdük şura. Tamam, bunu da ben öldürdüm işte böyle. Aa, aa. Ben de şey diğer olduğu yere geleyim pusayım. Evet ölüyordu ya bot arkadaş. Ha gördüm. Adamın silah rengine bakın. Lan adam pro. Biz de onu seçtik. Bunu seçtik. Bu salağı seçtik. Bu salak da bir şeye yaramıyor zaten. Neyse burada pusarız. Aa bir kişi kaldı. O yüzden yenebiliriz belki. Ya da o bir şey yenebilir. Çünkü iki bir yeniliyor. Öldün mü lan sen? Nerede lan o? Ay oradaymış. Yukarıdaymış. Neyse. Hayırdır lan sen kime artistlik yapıyorsun? Ah oradaymış lan. Ay benim aklımı.
Acaba kendisi mi aynada çiftleşiyor?
Nasıl lan? Hileci. Hileciye bak sen. Neyse boşver. Kaç silahla oynamasaydım. Ya adam seni öld- görüp de öldürürse hayırdır. Artistlik yapmak için çok kazırsın. Zıplayarak vur he. Zıplayarak vurmasını daha beceremiyor. Hızlı koşma.
İyi vurdun lan.
Adam senden daha iyi bak. Birinci Faysal. Faysal.
Değil, ikinci.
Faysal.
İkinci.
Birinciydi mal gördüm. Ateş ikinciydi. Mala bak yalancı he he.
Hayır. Kırmızı takımdaki e, birinciydi. Dok, on, dokuz kill almış. Bizimkisi yedi kill. Ben de iki kill. Evet arkadaşlar. Lan buraya gelin. Buraya gelin. Botçuklar burada. Buraya gelin. Gel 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 birader gel. Ha, gel kanki. Kanki la. Niye gelmedin? Yedili. Beceriksiz.
Ömer senin kafanı s-
Şerefsiz. Da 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 da. Adam işte bu. Evet. Ulan bırak bu botla oynayacağım.
Ne yine evet lan? Hayır Ömer, mızıkçılık yapma.
Çıktı oyundan.
Ya hemen çıkmayın ya. Ya hadi boşver. La sen prosun he gelmiyor. Aa gel birader gel. Elmalara gel. Gelme. Lan burası benim eski yerimdi. Hayırdır lan size? Kime siz şekil yapıyorsunuz kardeş? İnşallah bizimkisi iyi oynar bizimkiler. Sapkalı, yedili gel lan buraya. Ağzını sıçayım sana mı dedim? Sapkalı, kafalı. Gı sen yerinde gel. Ya sen git ya. Serros kafa sen de git. Tamam onlara gitti güzel. İnşallah güzel oynar. Şu beceriksizler var da o yüzden dedim. Adam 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 adam. Tamam. Uy bizimkiler pro lan. Pro çıktı. Az önce gördük la bizimkiler bot çıktı. İyi de seni kim öldürdü böyle? Şekil yapar gibiymiş.
Gelmiyor. Çok az geliyor. Evet arkadaşlar. Lan orada öylece durarsa şekil olacak. Ya yedilik işte bize gel dedim. Bak arkadaşlar biz botuz. Gördüğünüz göre biz botuz diyen Ömer. Haberlerde. Tabii diyor. Ya yayında biz bot gibi oynuyoruz. Oynadık. Hatta. İyi.
Utanıyorum ya.
Ya hadi lan Pro'da bizi kazandır. Kaç saattir bununla uğraşıyorsun yani. Uy adamsın. Adı Deo'ymuş. Üç kişide güç var. Yani dört kişide. Hepimizde yani. Biraz da ben sana kızma gücü vereyim dedim. Ayıp oluyor ya. Ben burada kalacağım ya. Hemen bot gibi yenildik ya. Çekmecelerde bir şey yok. Ah, çekmecelerde bunu buldum. Ya işte bu. Red me pretty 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 pretty. Var pırçıklı. Hadi la birisini öldürdün. İkincisi. Gelir mi? Sıkışanlar. Uy bizim adam Faysal Faysal diye birisi de koydu. Oradaydı. He, arkadaş bizim arkadaş. La. Dur arkadaşlar adamım da çok iyiymiş. Hihihi. Faysal'ı öldüremediniz mi siz Faysal'ı Faysal'ı?
Ya hep de sen kalıyorsun, bot gibi ölüyoruz ya. <coughs> Yeniliyoruz. Faysal sekiz kere kazandı la. Üç kere ben onu kazandırdım. Gerisini kendi kazandırdı. Sekizlik. Çekil la. Sekizlikle olacağız la. Hayır. Evet arkadaşlar.
Kahvaltı yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, videomuz burada biter. Like atmayı ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.